Şu an gördüğünüz resim bildiğiniz Bill'in kitabı ve neredeyse raflara çıkacak olan birçok kullanılmış kapaktan sadece biri. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı haberler ile karşınızdayım. O yüzden siz şimdiden like atmayı unutmayın.
Görünüşe göre yine o tehlikeli kedi fare oyununa başlıyoruz.
Bir kitap kapağı bir kitabın satışındaki en kritik unsurlardan biridir. Ve Bill Cipher'ın Delilik Diyarı için seçilen son kapak gözlerinizi alıkoyamayacak kadar çarpıcı. Kızıl bir fırtına gibi Bill'in o tek gözü resmen ruhunuza bakıyor. Etrafında dört küçük metal Bill var. Hem de kilitli. Yani bu kitabı açmamanız gerektiğini açıkça belli ediyor. Kapağın karanlık havası çocukları uzaklaştırmaya yetiyor. Ki bu iyi çünkü malum bu kitap kesinlikle bir çocuk kitabı değil. Ama ya kapağın hiper gerçekçi bir tarzda ya da tamamen bir şaka gibi göründüğü alternatif evrenler olsaydı. Esrarengiz Kasaba'nın sanat yönetmeni Ian Warren, Bill'in kitabının kapağının neredeyse nasıl olacağını gösteren kaba tasarımlarını paylaştı. Bu kullanılmamış kapaklar sanki diğer boyutlardaki kitap versiyonları gibi hala o minimalistik Bill havası var ama etrafında daha küçük rüya şeytanları dolaşıyor. Bu sefer gözler renk değiştiriyor. Biri kan kırmızısında parlayarak ruhunun derinliklerine bakıyor. Her kararını ince ince yargılıyor. Diğeri ise bedenini dikişlerle mühürlemiş, kaçmasın diye bekliyor gibi duruyor. Papyonu da değişik tabii ki. Ian'ın denediği kan sıçramaları ile bu sefer biraz daha vahşi görünmekte. En sonunda ise sade bir tarza yönelmiş. Ama durun, asıl yaratıcı kapaklar şimdi başlıyor. İşte Bill Cipher'ın bir ağaç yanındaki heykeli. Diziyle güzel bir bağ kuruyor ama diğer kapaklar gibi vay be dedirten bir etkisi yok. Açıkçası fazla da göze batmıyor. Bu sırada Bill gökkuşağları saçan bir iskelet üzerinde geziyor. Etrafı sis kaplamış, ağaçlar arasında dolaşıyor ve ekstra olarak hafif bir sarı ışık yayıyor. Bir sonraki hamlesini bekleyen bir rüya iblisi gibi. Bu versiyon günlük üçte de tanıdık bir yönde ilerlemekte. Ama bu sefer Bill sahnenin tam ortasında. Orman yangınının dumanından bir çılgınlık çıkıyor. Yan yana oturmuş bir sürü Bill hepsi onları izlemekte. Günlük üç yavaş yavaş çürüyüp içerideki güçlü rüya iblisini açığa çıkarır. Ki bu bence en iyisi. Tek sorun okuyucular bunu günlük üç için özel bir baskı sanabilir ve bu da satışları zorlaştırıyor. Ayrıca ormanın tepesinde tüyler ürpertici şekilde aşağı izleyen bir Bill dağı da görüyoruz. Ki bu da bence gayet iyi. Bu kapakta ise Bill'in dünyamızı yırtarak girmeye çalıştığı bir tasarım var. Bill Cipher'ın gizli topluluğu sahneye çıkar. Kahramanımız ters dönmüş bir ormanın derinliklerine yerleştirilmiş. Etrafı iblislerle çevrili, kazınmış sarı ile siyahın garip bir buluşması. Devasa bir rüya iblisi bedenini oluşturan sarı tuğlaları parçalara ayırıyor. Minik biller ortalıkta cirit atıyor. Süper korkutucu bir ağaç Bill ayın gücüyle ışıldıyor. Şimdi karşımızda çok daha metne odaklanmış bir tasarım var. Ama dürüst olmak gerekirse fazlasıyla sıkıcı.
Okuyucuları çekmek için yeterli değil. Yine de bu Bill piramitleri hoşuma gitti. Ayrıca Bill göklerden inerek insanların dileklerini gerçekleştiren bir figür olarak karşımıza çıkıyor. Ve son olarak içinde yapışık bir korkunç göz olan bir üçgen çizilmiş. Bu kapaklar ya tam bir isabet ya da kaçırılmış bir fırsat gibi duruyor. Ama neden son versiyonu seçtiklerini anlamak kolay. Bill'in ve kitabın neyi temsil ettiğini en iyi şekilde o gösteriyor. Fazla korkutucu ya da okuyucunun gözüne sokulmuş gibi değil. Yine de alternatif versiyonları görmek hoş. Peki ya siz silinen kapak tasarımları hakkında ne düşünüyorsunuz? Son versiyon yerine hangisini tercih ederdiniz?
Ama bu kim?
Günlüklerin yazarı. Kardeşim.
Bir hayran yapımı esrarengiz kasaba çizimi nasıl interneti ikiye böldü? Ya da en azından olay çıkardı. Bill'in kitabı ile ateşlenen esrarengiz kasaba fırtınası saf adrenalin ve heyecan dalgası içinde. Bu dizi neredeyse her hafta trend oluyor ve yeni bir hayran sanat seli dünyayı kasıp kavuruyor. Son zamanlarda göz kamaştıran sanat eserlerinden biri de Stanford Pines'ın portaldan çıkıp kendi günlüklerinin efsanevi yazar olarak gösterdiği sahne. Yani en azından bunun fan çizimi. Eğer Esrarengiz Kasaba'nın mükemmel olduğunu kanıtlayan bir an varsa işte o anlardan biri de bu. Şimdi bu yeni çizim milyonlarca yeni izleyici getirdi diyebiliriz. Çünkü Twitter'da gerçekten popüler oldu. Muhteşem görünüyor ama ortada bir problem var. Sorun şu ki diziyi izleyen herkes altı parmaklı bir karakterin tam da buraya uyduğunu bilir. Karakter ilk bölümden itibaren bu şekilde inşa edilmişti. Yani yaratıldı da diyebiliriz. Karakterin parmaklarında sorun olduğu için bir kullanıcı bu fan çiziminin aslında bir yapay zeka tarafından yapıldığını söyledi. Yani en azından suçladı. Ki bu tweet aslında bir şakaydı. Kullanıcı esrarengiz kasabayı biliyor ve karakterin bağlamını anlıyordu. Ama tweet amacını aşarak başka kitlelere ulaştığında işler gerçekten karıştı. Esrarengiz kasabayı bilmeyen insanlar sanatı gerçek bir sanatçıdan çıkmadığını düşünmeye başladılar. Ki garip bir cümle oldu ama anladınız. Bu kadar övgüyü hak etmediğini söylediler. Zaten günümüzde yapay zeka insanların elinden işleri alıyorken bir de bu muhabbet çıktı ve gerçekten resmi kendi eliyle yapan bir adam suçlandı. Hatta onu savunan ve kötüleyenler arasında bir kargaşa bile çıktı diyebiliriz. Peki siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Esrarengiz Kasaba, Baykuş Evi ve Amphibia Disney Channel'ın yeni döneminin en büyük üçlüsüydü. Ve şu anda hiç olmadığı kadar çılgın bir birleşmeyle karşımızdalar. İşte karşınıza Esrarengiz Kasaba, Amphibia ve Baykuş Evi'nin evrenlerini buluşturan muhteşem bir çizgi roman. Esrarengiz Kasaba'nın yaratıcısı Alex portalı geçerken tüm karakterlerin kaotik ruh hallerini ortaya koyuyor. Ford her zamanki gibi ciddi takılırken Dipper zavallı sitenin bacağına sımsıkı yapışmış durumda. Tam da beklediğimiz gibi. Öte yandan diğer portalda Amphibia'nın yaratıcısı Matt Braly Karakterlerini tehlikeden uzaklaştırmakla meşgul. Hop Hop her şeyden sıkılmış durumda. Sprig ise bir o kadar meraklı duruyor. Mercy gününe bir şeyler karalarken diğer taraftaki baykuş evrenine doğru koşturduğunu görüyoruz. Ki arkalarından gelen bay bay yazısıyla adeta veda ediyorlar. Bu crossover Alex, Dana ve Matt arasındaki bir multiverse işbirliği olarak tanımlanıyor. Richmond popüler serilerden harika eşyalar yaratan Studio Bad Egg'in arkasındaki dahi. Disney'in bir türlü beceremediği işleri yapıp Esrarengiz Kasaba hayranlarına harika ürünler sunmuşlardır. Şimdi ise Bad Egg Studio bu epic crossover koleksiyonuyla birlikte sahneden büyük bir çıkış yapmaya hazırlanıyor. Kiri kırk beşin tasarımlarıyla hayat bulan, bugüne kadar hiç görmediğimiz özel parçalar bizi beklemekte. Mesela devasa bir Ford figürü gibi. Sırtında Sprig hayata tutunmuşken göğsünde ise farklı figürler var. Ford led ışıklarla aydınlanan sonsuz bir ayna zemine duruyor ve harika görünüyor. Ama Matt Braly'nin dediği gibi fiyatlar gerçekten de çok pahalı ki özellikle de Türkiye'de yaşıyorsanız.
I am Steve.
Bu gerçekten Minecraft filminin fragmanı mıydı? Yoksa sadece çok kötü bir şakadan ibaret miydi? Kim bilir ama işte hayranlar birleşti ve günü kurtardı. Açıkçası önceki haber videomda ne hissettiğimi söylemiştim. Ancak bilmeyenler için yine belirteyim. Aslında ben bu filmden umutluyum. Yani garip bir şey anlatamıyorum şu anda. Oyuncu kadrosu güzel. Hikayenin de güzel olacağını düşünüyorum. Ancak sıkıntı gerçekten animasyon berbat duruyor. Bu yüzden aslında oyuncuları da etkiliyor. Hayranların neden inatla animasyon filmi istediğini pek anlamış değilim. Zaten her fırsatta bir tane çizgi filmi çıkıyor. Ama yine de hayranların birleştiğini ve günü kurtardığını söylemiştim. Minecraft filminin fragmanını kendi elleriyle yeni baştan yaptılar. Onlara da hak vermek lazım. İnternetin son dönemdeki büyük hayal kırıklığı haline gelen bu fragman hayranların sabrını taşırdı ve iş başa düştü. Fragmanla ilgili en büyük şikayetlerden biri de live action olmaması gerektiğiydi. Zaten az önce de bahsettim. İşte bu yüzden YouTuber Q D Andy fragmanı baştan sona yeniden inşa etti. Muhtemelen alt tarafa linkini koymuşumdur ancak koymadıysam da sol alt kısımdan ismine bakabilirsiniz. Bu arada fragmanı bilmeyen için şöyle kısaca özetleyeyim. İnsan kahramanlarımız Overworld'e adım atıyor. Öyle bir pembe koyun var ki gözlerinizi korkuyla yerlerinden çıkarmak istiyorsunuz. Yani o kadar iğrenç yapılmış. Berbat animasyon şeklindeki pingvinler gökyüzünde süzülüyor ve üstüne bir de Jack Black gerçekten Steve olarak karşımıza çıkıyor. Ki kendisi çok sevdiğim bir oyuncudur.
I am Steve.
Fragmanın bu versiyonu birkaç gün içinde hazırlandı ama bir tam ekip ve yeterince zaman olsaydı kesinlikle orijinalinden daha fazla tercih ederdim. Pale Sky Studios da animasyon rotasına girerek her şeye bir parça fazladan büyü katmış. Karakterler öyle hareket ediyor ki sanki animasyonun sınırlarını zorlamak için doğmuşlar. Steve öyle bir güçlü aura yayıyor ki Ancak ölümsüz tanrılar karşısına çıkabilir. Ayrıca Unravel Man Studios da orijinal oyunu kullanarak fragmanı hayata döndürmüş. Minecraft logosu ön planda, etrafında göz alıcı bir çevre. Karakterlerin hareketleri biraz kısıtlı olabilir ancak bunu oyun içi görüntüden yaptığını unutmayalım. Animasyonun dışına çıktığımızda ise yaratıcı T S Milon işleri tamamen değiştirmiş. Bir şekilde mevcut fragmandan sahneleri alıp onları daha az kötü görünür hale getirmiş. Video düzenleme gerçekten bir sanat değil mi? Kullanıcının versiyonu yine aynı Overworld portalıyla başlıyor. Ama bu sefer arka planda tamamen farklı bir melodi yankılanmakta. Fallen Kingdom, Kaptan Sparkles'ın en popüler Minecraft müzik videolarından biri. Eğer bunu hatırlıyorsanız gerçekten de Minecraft veteranı sayılabilirsiniz. Bu müzik Minecraft'ın çocukluk hatıralarının vazgeçilmez bir parçasıydı.
The blade that once forced evil mobs to yield. If this
Sahneye bakacak olursak insan karakterler gitmiş, o koyun da yok ki bunun için şükür etmeliyiz. Diğer anlar ise müziğin temposuna uyum sağlamak için yavaşlatılmış. Yeni görüntü eklememişler ama bu haliyle film kesinlikle güzel görünüyor.
Flappy Bird'ün ölümü iki bin on dört yılında büyük ölçüde abartılmıştı. O karanlık gün Flappy Bird uygulama mağazalarından kaldırıldığında dünya adeta sonsuz bir karanlığa sürüklendi. Yaşamanın ne anlamı kalmıştı ki? İnsanlar artık ne oynayacağını bilmiyordu. Adeta şok içindeydiler. O yılın en popüler oyunu hiçbir şey yokken birdenbire kaldırıldı.
Tamam tamam ciddi konuşmaya başlayalım. Yani kabul etmek lazım, herkesin Flappy Bird ile bir dönemi olmuştur. En popüler olduğu dönemde birden yok olan bu oyun yakın zamanda geri dönüyor arkadaşlar. Kendilerine Flappy Bird Vakfı diyen tutkulu bir grup hayran orijinal oyunun haklarını aldı ve geri dönüş tarihini önümüzdeki yıl olarak belirledi. Bu hatırladığınız o klasik oyunla aynı ama bir dolu yeni özellik ve mod eklenmiş ve artık çok daha büyük. Web sitesinde yeni karakterlerle tanışıyoruz. Kuşumuzun aşkı Trixie, macera dolu Pink, bir tek boynuzu at ve geleceğin robot kuşu Tekno gibi. Yeni oyun modlarına gelirsek Flappy Bird Rivals var. Evet, yanlış duymadınız. Flappy Bird Battle Royale diye bir şey çıkıyor. Yani nasıl olacak pek emin değilim. Ayrıca Battle Royale'e ek olarak kolay mod, yani oyuna yeni başlayanlar için işleri biraz basit hale getiren bir mod ve bir de basketbol potalarına kuş uçurduğumuz You Got Game modu var. Oyunun geri dönüş fragmanında görevler ve seviyelerle dolu bir hikaye modunun da ipuçlarını görüyoruz. Etkilenmemek elde değil ancak küçük bir sorun var. Orijinal oyunun sadeliği yüzde yüz ücretsiz ve tuzaksız olmasıydı. Ama bu kadar çok özellik ve elmas para birimi ekleyince hepimiz bu durumun nereye gideceğini biliyoruz.
Hoş geldiniz mobil oyun dünyasına. Burada sürekli para harcamak isteyeceksiniz ya da hayatta kalmak için zorlanacaksınız.
Oyun eğlenceli görünüyor ama sürekli ödeme yapmak zorundaysak ben kenarda kalmayı tercih ediyorum. Yani pek oynamaya gerek yok.
Köpeğin kafasını alıp adamın bedenine diksek.
Harika fikir.
iki bin on altı yılında suçla savaşan Köpek Adam çıkışını yaptı ve kimse onun kitap raflarında küresel hakimiyetini durduramadı. Aslında Kaptan Düşük Don serisinin bir yan hikayesi olan bu eser Dav Pilkey'nin deli dolu tarzını daha da ileriye taşıdı ve hikayeyi tapsade tutmak için adeta renkler fışkırdı. Köpek Adam şimdiki neslin Kaptan Düşük Don'u oldu ve pek çok kişinin kalbinde özel bir yer kazandı. Şimdi ise DreamWorks Animation bu seriyi beyaz perdeye taşıyor ve evet, hayal edebileceğiniz her şey burada var gibi. Yani kitaba birebir uymuşlar gibi görünmekte. Bu bir orijin hikayesi, yani en baştan başlıyoruz. Ölümle burun buruna geldikten sonra bir polis köpeği ve bir insan hayat kurtarıcı bir operasyonla birleştirilir. Yeni oluşan köpek adam bir arkadaşını kurtarmak için bir kötü adamla güçlerini birleştirmek zorunda kalır. Bu kitaba son derece sadık bir aksiyon macera komedi filmi gibi durmakta. Kaptan Düşük Don ve The Bad Guys'ın arkasındaki stüdyo olan DreamWorks'ten geliyor. Yani son zamanlarda birkaç felaket film çıkarmış olabilirler. Ama unutmayalım ki efsane yapımlar yapmak onların gerçekten de işi. Peki siz bu haberler hakkında neler düşünüyorsunuz? Kafanıza takılan bir yer var mı? Ya da düşüncelerinizi sunmak isterseniz yorumlarda belirtin. Ayrıca eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.